Arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Ee, daha az önce on iki dakika önce bile değil, ondan daha da az önce e, Pennywise figürümü tanıtma videosunu yayınladım. Ama daha yayınladı, yayınlanıyor böyle. Yayınlanıyor. Böyle e, şimdi yani yayınlanıyor. Şimdi dediğim gibi bu videoda size Ghost Face figürümü tanıtacağım. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Kamerayı da bozuldu be kamera. Heh. Şimdi şöyle açtığımızda zaten buradan gözüküyor. Şurada böyle bıçakları falan var. Suratları var. Ben suratlarını değiştirmeyeyim aslında da. Neyse. Hatta şu suratın böyle ön kısmı çıkıyor yani. Ona çok sinir oluyorum. Daha şurada da Ghost Face yazısı var. Hayalet surat. Şurada da resmi var açtığınızda. Yanları falan şöyle kutunun. Arkası da şöyle. Hatta böyle şu gösterdiği yeşil suratı, şu koyu yeşil suratı çatlak, şu da e, kanlı suratı gözükmüyor aslında. Şöyle durun. Heh. Şöyle çıkardım. Şimdi çığlığı çıkaracağım. En önemlisi olan. Bu figürde kafasını değiştirmeyeyim çünkü yani neyse değiştireyim ya sizin için. Şöyle bıçaksız sopasız falan hali şöyle durun. Heh. Şöyle bir şey. O videoda da gözükmüştü. Pennywise versus Ghostface versus Chucky videosunda şöyle gözükmüştü. Merhaba arkadaşlar falan diye gözükmüştü. Bir de kapılarına kanlı bıçak bırakmıştı. Hatta onun bıçağı bu bıçakla şöyle. Şu bıçaklı halini de göstereceğim. Eline takacağım bıçağı şimdi.
Şöyle. Bunu YouTube'da niye gösteriyorum anlamıyorum gerçekten ama. Allah'tan gece üçte Seed of Chucky posteri çizmek ve videosunu izlemek videosunda şu an Chucky'nin videosunu izlediğim bölümdeki o kanlı kısmı Allah'tan göstermedim. Böyle kollarını kesiyordu böyle. Diğerini söylemeyeceğim. Böyle bacaklarını kesiyordu. Onu söyle. Yani gösterme, göstermemiştim. Gösterseydim iyice bu videoyu şikayet falan ederlerdi. Şimdi devam edelim. Şöyle bir bıçağı var. Kanlı olmasa iyi olurdu çünkü size gösterdiğim biraz kötü oldu. Ve diğer bıçakları da göstereceğim. Şu ikinci bıçağı. Şu çığlığın, çığlık diyorum ya, Ghostface'in ikinci bıçağı. Bu da kanlı ya. Tüm bıçakları kanlı yapmışlar yani. Birisini kanlı yapmasalar olmuyor ya. Şu da şöyle eline takacağım şimdi. Ha. Şöyle. Suratı da çok güzel. Bu arada Freddy Krueger'ı da çok pahalı bir fiyat aldık. Binlerden falan. Bunları da şöyle. Şimdi üçüncü bıçağa geçiyoruz. Bu hepsinden olan kü- küçük olan bıçak. Şu en küçük bıçak buradaki. Şöyle bir şey. Bu da kanlı yani. Bu da kanlı. Abartmışlar gerçekten. Yani filmde böyle böyleydi de bari bunların kansızını yapsalardı. Bari bir tanesi kanlı olsaydı. Hepsini öyle yapmışlar. Yani Chucky figürümde bile bıçaklar kanlı değildi. Hiçbiri öyle değildi. Bunda da tam tersi. Hepsi kanlı. Şöyle. Bunu çizmiştim hatta.
Şöyle. Şimdi e, bir kafaları değiştireceğim ama kafalardan önce bir şey göstereceğim size. Bu da telsizi gösteremiyorum, çıkmıyor ya. Şöyle alttan bastıracağım. Ha. Heh. Şu da şöyle telsizi düştü ya. Şöyle. Şurada düğmeler var. Şurada da bir çukur var. Çok küçük böyle detaylarına kadar yapmışlar telsizin. Şöyle telsizi elinde olduğu zaman göstereyim. Eli çıktı ya, ne biçim bir şey. Yani gıcık bir eli varmış bunun da ya. Hah yani sonunda. Şöyle elinde telsizi varken şöyle. Ve şimdi kafalara geçiyoruz telsizden sonra. Ondan sonra sopasına geçeceğiz. O videoda gösterdi. Ya yine eli çıktı. Ne biçim. Ya, tövbe ya. Tövbe estağfurullah. Şu inşallah takılmıştır. Yani. Ya çık. Allah Allah. Arkadaşlar özür dilerim, bekletiyorum da yani eli çıkmasa şu salak şeyin. Eli çıkıyor habire ya. Heh. Eli çıkarsa yine şimdi. Şimdi e, hangi suratını şey yapacağım, şuradan bir o piti piti yapacağım şöyle. Heh. Eli düşüyordu arkadaşlar. Durun şöyle. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik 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 dersimiz matematik. Şu yeşil surat çıktı. Ya eli de tövbe. Elleri düştü ya. Elleri bıçaklar da aldı şimdi de.
Şunu takalım bari. Şimdi şu suratı çakacağım. Ona takacağım. Çakacağım diyorum. Şöyle yeşil suratını. Böyle kapşonunu çıkarınca şöyle gözüküyor. Kafası şöyle. Az önceki gördüğünüz kafası şöyleydi. Kafasız hali de şöyle. Şimdi o yeşil suratını takacağım. Heh, takıldı. Tık diye ses geldi mi takılmış demektir. Ben bu oyuncakta kafa değiştirmeyi sevmiyorum aslında ama neyse. Şöyle şu kutuya da bir çekelim ya. Heh. Şöyle oldu. Daha kutunun arkasına bakayım. Elinde de bir şey yok da neyse. Gözükmüyor kutunun şeyinde. Kutunun şeyinde sadece şu şey gözüküyor. Sadece aynısı bakın. Şöylece gözüküyor. Başka bir şey gözükmüyor. Bakın şurada. Şöyle gözüküyor. Başka bir şey değil. Şimdi yine o piti piti yapacağım. Çığlık da şurada bizi beklesin. Şimdi o piti piti yapacağım. Şunlar dökülmesin diye kutularını şöyle kapattım. İki kafa arasında bir o piti piti yapacağım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik. Dersimiz matematik. Bu surat mı çıktı ya? Gıcık surat ya. Ya yine çık. Tövbe. Ya bu da bir şu çıkmasa. Arkadaşlar şu ön tarafı çıkıyor ya. Şöyle şurası. Şura. Tövbe ya.
Heh. Oh be. Çıt diye ses geldi. Tamir ettim resmen. Şimdi bu kafasını değiştireceğim. Kapşonunu çıkarınca bu kafayla da şöyle gözüküyor. Kafasını da şöyle çıkarınca yine şöyle kafa şöyle. Şunu kutuya koyalım. Heh. Şu kafayı da şöyle kenara koyalım. Şimdi şu kafasını takacağım onu. Kanlı kafası. Bir şey de kanlı olması olmuyor yani. Bunu takıp şimdi göstereceğim. Bunu takıldı mı? Herhalde takıldı. Takılmasa da şöyle bir göstereyim. Zaten takıldı diye görünüyor. Yani yüzde doksan dokuz takıldı. Yüzde bir de takılmadı herhalde yani. Büyük ihtimalle takıldı. Evet, takılmış zaten. Şöyle oluyor. Bakayım e, resimde elinde hangi bıçak var? Şu bıçak varmış. Ya da öyle kalsın şöyle. Bu arada altında normal insan şeyi var. Aa bakın, karnı şöyle gözüküyormuş. Daha yeni fark ettim. Bakın. Şöyle bacaklarını tam da görmemiştim. Şöyle içinde normal bir adam var. Bakın çığlığın içindeki gövdeyi gördük. Normal maskesiz kafasını niye bu oyuncakta koymamışlar anlamadım gerçekten. Yani şu üç surattan ziyade yani şeyi yapsalarmış. Gerçek yüzünü adamın. Şöyle. Hatta Ghostface'in bende maskesi de var da şimdi göstermeyeyim. Şöyle.
Sonra zaten geriye şu şey suratı kaldı. Bakın yine çıkardım kafasını. Şöyle kutuya koyalım. Aa, durun, yanlış yere takmışım. Şu kafayı şuraya takacaktım. Heh. Şu kanlı suratı da şu ortaya. Heh. Şimdi en üstteki şu kafayı takıyorum. Elinde de he, şeyi göstermemiştik. Elinde de şu olacak. Zaten görmüştünüz diğer videoda. Yani önceki video değil de önceki videolardan da şey. Şimdi tam yuvarlağı deliğe getirip denk getirip yüzde yüz takıldı, yüzde sıfır takılmadı. Evet, yüzde tam, tam tersi oldu şimdi. Yüzde yüz takılmadı, yüzde sıfır takıldı. Yine takmak zorundayım ya. Üf. Evet, yine takılmadı. Şu kafa en gıcığıymış yani. Ben şu en ortadaki kanlı kafayı gıcık olarak görüyordum. Bu en gıcığıymış arkadaşlar. Hadi takıl ya, takıl. Hadi. Ya eli düştü ya, eli düştü ya, salak şey ya. Neyse ta Neyse takılmasa da şöyle göstereyim. Takılmadı ama kapşonu nasıl oluyorsa tutuyor kafasını. Tipe şurası da eli de çıkmasa. Ya bu eli de çıktı, diğeri de çıktı ya. Ha ne biçim bir şey bu da. Keşke el değiştirmeli olmasaydı ya. Pennywise gibi. Pennywise'ın Pennywise güzel yani. Pennywise'ın kafa değiştirmesi de yok. Hatta diğer karakterler de var Pennywise figüründe. O ayrı bir güzeldi. Evet, resimde nasıl gözüküyor? Ha, şöyleymiş. Şu gıcık el tut.
Eli çıktı. Şu çıkmasın ya. Gerizekalı şey ya. Salak şey ya. Üf. Ya bir üf, takıl bir şuraya. Kafası da bir gıcık. Heh. Şöyle olsun. Resimdekini yapmak zorunda değilim yani. La resimdekini yapmayayım. Şöyle ha. Evet, şimdi artık şu normal suratını bakın, şu kapşonu tutuyor, bakın suratı. O kadar yani şey kapşonu. Heh. Artık şu sopayı da bir şey yapalım. Ç- çıkmıyor. Eli çıktı ya salak şey ya. Yine çıktı ya. Ya aralarındaki en yani.